bin dokuz yüz seksen Karabük doğumlu. Karadeniz Teknik Üniversitesi Güzel Sanatlar Bölümü Resim İş Öğretmenliği mezunudur. Üç kez kişisel resim sergisi açtı, özel okullarda, devlet okullarında ve kurs merkezlerinde on sekiz yıl görev yapmıştır.
Zonguldak Belediyesi Kültür ve Sanat Merkezi kurslarının açılışı gerçekleştirildi. Açılış törenine Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem, Belediye Kültür ve Sanat Merkezi Müdürü Kürşat Coşkun, eğitmenler ve kursiyerler katıldı. Törende Zonguldak Belediyesi Kültür ve Sanat Merkezi kurslarında görev alacak olan eğitmenler tek tek katılımcılara tanıtıldı.
Gitar hocamız Ömer Cihan Uzun. bin dokuz yüz doksan üç Zonguldak doğumlu, Bülent Ecevit Üniversitesi Devlet Konservatuarı Çalgı Yapım ve Onarım bölümünde okudu.
Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem, kursların yirmi üç Eylül iki bin yirmi dört Pazartesi tarihi itibariyle dört yüz kursiyer ile birlikte eğitim öğretime başlanacağını belirtti.
Valla gördüğünüz gibi ilgi bayağı yoğun, gayet güzel ve bundan mutluluk duyuyoruz. Bu bizim motivasyonumuzu en üst seviyelere çıkartıyor. Zonguldak'ta e, eksik olan bir şeyi tamamladık. Aynı zamanda da bu bizim seçim vaadimizdi. Keşke seçim vaadi olmasaydı. Bunlar normalde e, günlük hayatta e, normal e, seyrini alabilseydi ama olmadı. Biz bu vaadimizi de gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz. Buradaki değerli eğitici kadro gerçekten Zonguldak'ın e, birçok e, eğiticisi değil. Bunlar da gerçekten kendi alanlarında uzman kişiler. Zonguldaklılar bu alanda, bu anlamda çok şanslılar. Bizler e, bunun için varız. Sadece e, yol, su, e, kanalizasyon yapmak için değil, kültür ve sanat için de buradayız. Onun için burada e, emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, hocalarımıza şimdiden çok teşekkür ediyorum. Başta Kürşat Bey olmak üzere bütün ekip arkadaşlarına, çalışanlarımıza çok teşekkür ederim. Gerçekten Zonguldak'ta e, eksik olan, çok az, az, az olan bir e, faaliyeti, e, bir aktiviteyi sağladık. Onun için mutluyum, gururluyum. Kaç öğrenci var?
dört yüz civarında şu anda başvuru var.
dört yüz var. Başvuru beklediğimizin de çok üzerinde. Gerçekten iyi. İnşallah bu şekilde devam edecek.
Öte yandan Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem, giysi pazarı ile ilgili açıklama yaptı. Erdem, pazar yerini Zonguldak Spor'a verdik. Harun Demir Başkanımıza görüştük ve bu konuda karar alacağız. Oradaki sosyete pazarındaki esnaflarımız hiçbir hak kaybına uğramayacaklar. Esnaflar faaliyet gösterdikleri günlerde orada kalmaya devam edecekler. Başka bir pazardan kimse buraya gelmeyecek. Ancak bu konuda bir provokatör var. Esnafların ekmeğiyle oynadığını söyleyip insanları benim üzerime salmaya çalışıyorlar. Az önce gittim. Esnaf arkadaşlarımıza görüştüm.
Ve Harun Başkan'a da konuştum. Kesinlikle böyle bir durum yok. Biz orayı Zonguldak Spor'a katkı olsun diye verdik. Başka kimseyle paylaşmayı düşünmüyoruz. Belediye meclis kararı alacağız ve bu alan Zonguldak Spor'a katkı sağlamak için kullanılacak dedi.
Bu e, giysi pazarında.
Evet.
Giysi pazarında e, burayı biz e, Zonguldak Spor'a, e, Zonguldak Spor'a bir katkımız olsun diye Zonguldak Spor'a verdik. E, Harun Demir Başkanımızla görüştük. Bununla ilgili karar da alacağız tabii ki. Onlara veririz orayı. E, oradaki şu anki sosyete pazarındaki esnaflarımız hiçbir hak kaybına uğramayacaklar. E, haftada kaç günse onların faaliyet gösterdikleri, e, satış yaptıkları o günleri e, saklı kalmak kaydıyla ve başka bir giysi pazarındakiler buraya gelmeyecek. Öyle bir şey yok. Bunu kim çıkardı bilmiyorum. Bir provokatör var, oradaki esnaflarımızın ekmeğiyle oynandığını söyleyip insanları benim üzerime salmaya çalıştılar. Ben az önce buraya gelmeden on beş dakika önce gittim, arkadaşlarımla görüştüm. Kesinlikle öyle bir şey olmadığını ve Harun Başkan'la da görüştüm. Böyle bir tasarruf oldu mu? Daha henüz çünkü resmi olarak alınmadı. Başkanım kesinlikle öyle bir şey yok dedi. Biz orayı kendi Zonguldak Spor'a bir katkı olsun diye sizden istedik. Siz de bizi kırmadınız, bize verdiniz. Başka kimseyle paylaşmayı düşünmüyoruz dedim. Bu söylemlerin dışında başka hiçbir şey inanmasın arkadaşlarımız. Gerçekten e, bazı provokatörler var. Bunları benim üzerime salmak için. Her şey yolunda giderken önümüze bir taş koymak için bunu yapıyorlar ama doğru tektir. Ben de o, o doğrunun yanındayım zaten.
Sosyete pazarı oraya gelecek mi başkanım?
Hayır, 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 öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Orayı, oraya Zonguldak Spor'a, işte ben de bunu açıklamasını yapıyorum zaten.
Onun geleceğini söylüyorlar.
Onu e, Zonguldak Spor'a tahsis ettim orayı. O, e, bununla ilgili belediye meclis kararı alacağız. Zonguldak Spor'a çam sakızı çoban armağanı katkımız olsun diye. Onun için söylüyorum.